Djordje Petrovic. Bugün Galatasaray'ın radarındaki kaleci Djordje Petrovic'i konuşuyoruz. Chelsea'deydi ama hikayesi çok daha derin. 1.90 boyunda Sırp, Çukariçki'den MLS'e, oradan Chelsea'ye uzanan hızlı bir yükseliş. MLS'in en çok kurtarış yapan kalecisiydi. 5 penaltı kurtararak rekor kırdı. Kurtarış yüzdesi zirvedeydi. Chelsea 16 milyon euro verdi ama kaosun ortasına düştü. Ne tamamen kötüydü ne de net bir çözüm oldu. Bu sezon Strasbourg'a kiralandı ve yeniden kendini buldu. Ligin en iyi ikinci kurtarış yüzdesine sahip kaleci, en çok pas yapan kaleci ve bu sezon libero kaleciliğini bariz bir şekilde geliştiren bir kaleci. Önde oynayan takımlar için çıkışlarda artık çok daha güvenilir. Boyu 1.90 ama pozisyon bilgisi çok yüksek. Refleksleri zaten sağlam. En önemlisi istikrarlı. Dünyanın en iyi kalecileri bile zaman zaman istikrarsız. Son 2,5-3 sezonluk verisi onu Avrupa'nın yükselişteki en dikkat çeken kalecilerinden biri yapıyor. Bizce Galatasaray için en doğru seçenek satın alma opsiyonlu kiralama diye düşünüyoruz. Uygun maliyet, yüksek potansiyel. Gayet doğru operasyon olur. Peki sizce Petrovic Galatasaray'da bir numara olur mu? Yorumlara yazmanızı bekliyoruz.